Ben Alexandra La Rosa. Osmanlı sarayına satılmış Rutenyalı köle. Din yapıya nehrinde Karadeniz'e savrulmuş köle. Anası, babası, kardeşleri, sevdikleri yok olmuş köle. Bu dev dalgaların üstünde her an ölsem de cennette aileme kavuşsam diye dua edin. 17 yaşında dünyanın kederini, zalimliğini öğrenmiş bir günde bin yaş almış. Yaşamaktan caymış kadersiz, kimsesiz Aleksandra. Ben Aleksandra olsa, Kederimi kimseye söylemedim, paylaşmadım. Derdimi derin kuyulara bardım. Denize döktüm. Dalga alıp götürdüm canımı yak, her şeye kahkaha ile cevap verdim gözyaşımı sadece ailem için akıttım bu kellekistan bir sultan yarattı kadere karşı koydum ve işte şimdi hayatım kaderimin değiştiği yerdeyim sultan süleyman'ın sarayında başlarını yıkmak istediğim bu saray artık benim evim yuvam İntikam için duran kalbim, aşk için yeniden atacağını nereden bilebilirdim ki? Ben Hüre, Sultan Süleyman'ın kölesi, cariyesi, sultan, beş efladının anası, nikahlı karısı Hüre, miski, anveri, varı, sevgilisi, parlak ay, yakın, sırdır, güzeller içinde sultan, Hürrem. Ben Hürrem, Mehmet'in, Mirimah'ın, Selim'in, Beyazıt, Cihangir'in talihli anası. Haseki. Hürre Sultan. Evlatlarım, ben size kendime bir söz verdim. Yemin ettim. Vaktiyle diz çök, etek öptü. Af dilediğim herkes gün gelecek benim önümde diz çökecek dedim. İşte o günler geldi çattı. Bana türlü cefai, keder, eziyet layık göre düşmanlarımın sonu geldi. Artık korksunlar benden. Zira aldıkları her nefesi zehir edeceğim onlara. Ateş olup üzerlerini yağacağım. I am